Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Yunus suresi beşinci ayet-i kerimede güneşin bir ziya, ayın ise bir nur olduğu ifade ediliyor. İşte bu ikisine farklı şekilde e, her ikisinde ışık yaydığı fakat bunun e, farklı kelimelerle Kur'an-ı Kerim'de yer alması bazılarınca Kur'an-ı Kerim'e eleştiri olarak öne sürülüyor. E, o yüzden önce bu Kur'an-ı Kerim'deki e, Yunus suresinin beşinci ayet-i kerimesini okuyacağız. Sonra mealini ve arkasından da tefsirlerden istifade ederek hazırlanmış olan cevabı e, okumaya çalışacağız. Ayet-i kerime şöyle: Bismillahirrahmanirrahim. Huvellezî ceale'ş-şemse diyâen vel-kamera nûran ve kadderahu menâzile lita'lemû adedes-sinîn adede sinine vel hisâbe mâ halakallahu zâlike illâ bil hakki yufassilul âyâti liqavmin ya'lemûn. Odur ki güneşi bir ziya, ışık yaptı, ayı da bir nur kılıp ona bir takım konaklar tayin etti ki yılların sayısını ve vakitlerin hesabını bilesiniz. Allah bunları boş yere değil ancak hikmet uyarınca sabit bir gerçek olarak yaratmıştır. İşte burada mesela eşşemse ziyaen vel kamere nuran. Şems ziyadır, kamer de nurdur şeklinde. Devamında, mealin devamında da bilip anlayacak kimselere Allah ayetlerini böyle açıklar. Evet. Tefsiri şöyle. Bu ifadelerden ziya ile nurun farklı şeyler olduğu anlaşılıyor. Bunların ikisi de aslında karanlığın karşıtı olan aydınlık olayını ifade ettikleri, bunun da çeşitli şiddet derecelerine göre bir takım mertebelere bulunduğu bilinen bir şeydir. Bunların hepsine nur adı verilebilir. Fakat nur ziyadan daha geniş, kapsamlı, ziya da nurdan daha belirgin ve kuvvetlidir. Evet, nur ziyadan daha geniş ve kapsamlı bir mana ifade ediyor. Ziya ise nurdan daha belirgin ve kuvvetli bir ifade barındırıyor. Ziyada aşırı bir parlaklık, belli bir parıldama, kuvvetli bir yayılma ve şiddet vardır. Tamamen güneşin e, yaydığı ışığı ifade ediyor yani. Göz kamaştıran ve icabında acı veren bir takım özellik bulunmaktadır. Bir tarife göre de nur ziyanın ışığı ve şuaıdır. Karanlığı gideren şulesidir. Yani bir nevi nur ziyadan ışığını alıyor gibi de anlaşılabilir. Bu o demek olur ki karanlığın en yakın karşıtı nurdur. Ziya da nurdan başka bir takım özellikler daha vardır. Mesela ziyada ısı ve yakıcılık bulunabilir. Tamamen güneşin ışıkları gibi, ışınları gibi.
Nitekim ziya ısı veren ve vermeyen özellikleri ayrıştırılabilir. Fakat nur sırf zulmet karşıtı olan ve ziyadan bir takım tahliller yoluyla alınabilen bir manadır. Yani nasıl ki ay güneşten ışığını alıyor. Güneş e, ışık kaynağı, ay ise ışık kaynağı değildir. Çünkü ay bir nevi yansıma yapıyor. Güneş ışıklarını yansıtıyor. Dolayısıyla güneşin ışınlarında, yani güneşin ışığında ziya kelimesinin ifade ettiği ısı e, ve yakıcılık var. Rahatsız edici bir özelliği var. İnsan güneş, güneşe e, çıplak gözle baktığı zaman gözleri rahatsız oluyor. Fakat ayda ise böyle bir şey yok. Ay tamamen ayın verdiği nur, yani ışık tamamen karanlığın karşıtı olan ışıktır. Ve bu e, ziyadan bir takım tahliller yoluyla alınabilen, yani ondan alınan ışığı yansıtan bir ışıktır ki bilimsel, e, şu anki bilimsel açıklamalar da bu yöndedir. Ayrıca denilmiştir ki ziya bizzat olana, nur araz yoluyla olana söylenilir. Şu halde burada ay nurunun güneş dolayısıyla meydana geldiğine işaret vardır. İşte bunu merhum Allame Büyük Alim Elmalılı Hamdi Yazır bize çok güzel bir şekilde ifade etmiş. Diğer bir ayet-i kerimede وَجَعَلَ الْقَمَرَ ف۪يهِنَّ نُورًا وَجَعَلَ الشَّمْسَ سِرَاجًا. Burada yine kamer için onda e, nur olduğu, güneşin ise bir lamba yapıldığı ifade ediliyor. Gökte ayı bir nur, güneşi ise lamba yaptı. Bunun tefsirinde ise şöyle deniyor. Üçüncü soru. Sirac yani lambanın ışığı arızidir, sonradan olmadır. Ayın ışığı da arızidir, üstelik değişkendir. Şu halde ayı lambaya benzetmek, güneşi lambaya benzetmekten daha uygun olurdu. Buna ne dersiniz diye Fahrettin Razi'nin tefsirinde böyle bir sual dile getiriliyor ve arkasından da cevabı veriliyor. Az önceki okuduğumuz ayet-i kerimeden anladığımız üzere ay ışığını güneşten aldığı kullanılan kelimelerden anlaşılıyor. E, burada da güneş e, lambaya benzetilmiş. Halbuki e, burada ayı lambaya benzetmek daha uygun olmaz mıydı gibi bir e, soru akla gelebiliyor. Cevap: gece yeryüzünü karanlığın kaplamasından ibarettir. Gece yeryüzünü karanlığın kaplamasından ibarettir. Güneş yeryüzünün karanlıklarının izalesine sebep olunca lambaya yani siraca benze, benzemiştir.
Evet. Hem sonra lambanın bir ışığı vardır. Işık ise nurdan daha kuvvetlidir. Dolayısıyla ışığı en az ifade eden şey aya, en kuvvetliyi ifade eden şey de güneşe sıfat olarak verilmiştir. Hak Teala o, Allah güneşi bir ışık, ayı da bir nur olarak yaratandır ayeti de böyledir. Yani az önceki okumuş olduğumuz beşinci ayet-i kerime. Evet, burada yani e, gece yeryüzünün karanlıklarının izalesine sebep olunca lambaya benzetilmiş. Güneş yeryüzünün karanlıklarını tamamen giderdiği için lambaya benzetilmiş ki gece de lambayı açtığımız zaman e, etraf aydınlanır, karanlık ortadan kalkar. Yani zifiri karanlık olan bir odada lambayı açtığımız zaman bir an her taraf aydınlığa bürünür. İşte güneş de aynı bunun gibi gecenin karanlığını ortadan kaldırıp gündüze çeviriyor. Hem sonra lambanın bir ışığı vardır. Işık ise nurdan daha kuvvetlidir diyor. Tabi bu e, Fahrettin Razi'nin o döneme ait yapmış olduğu bir yorumlama. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Amin.